Özür dilemene gerek yok Zilan. Senin hatan değildi.
Eğer ben o silahı saklamamış olsaydım...
Senin hatan değildi.
Benden bir isteğin var mı?
Bunu asıl benim sormam gerekiyor sana. Ev sahibi sayılırım.
Zilan!
Seni çağırıyorlar. Hadi git. Sonra konuşuruz.
Hı hı. Buyurun Destan Hanım.
Kızım sen daha giyinmedin mi? Bu halde mi gideceksin yemeğe? Yeni gelin böyle mi gezermiş? Sultan Hanım.
Kızım hadi git hazırlan.
Hadi git güzel bir şeyler giyin. Biz de geliyoruz birazdan. Hadi. Aa, bu olmaz. Bu nasıl? Sultan Hanım?
Güzel.
Ha? Hmm.
Ben bunu giymek istemiyorum. Bu daha iyi.
Laf dinlesene kızım. Herkes oraya giyinip kuşanıp gelecek.
Bana yakışan bu. İstanbul'un adetleri başka, benimkiler başka. Toprağımdan o kadar kopmadım ben. İzniniz olursa bunu giyeceğim.
Baban geldi Bennu, çık artık oradan. Olanları anlatmak zorunda bırakma beni ya. Duydun mu ne dediğimi?
Avzar. Kız daha giyinmedi mi?
Şimdi çıkıyor.
Ben neden sizinle gelmiyorum baba?
Fidan ne dedim ben sana? Hani huysuzluk etmeyecektin?
Söyle şuna da bir an önce hazırlansın. Geç kalmayalım.
Bennu hadi çık artık kızım ya. Bennu duydun mu babanı? Hadi kızım giyin de çık artık. Akşam akşam başımıza iş açma.
Geliyor mu?
Genç kız işte, hevesli, süsleniyor.
Anne, halamlara babamın yeni aldığı bebeği de götürebilir miyim?
Götür kızım.
Çok güzel olmuşsun.
Yok canım, bizde güzellik mi kaldı artık? Elbiseden öyle gelmiştir sana.
İlk gün nasıl gördüyse gözlerim seni, hala aynısın.
O gün de böyle konuşup kandırmıştın beni.
Gene konuşsam?
Fidan hadi gel kızım.
Geliyorum anne.